Beyond Borders, sınırları aşıyoruz sanma
Ben Ecem, soyadım Baykuş. Ankara'da oturuyorum, işte ODTÜ'de okuyorum. ODTÜ Fotoğrafçılık Topluluğu'nun üyesiyim. İşte Ankara'dan Yerevan'a geldim. Arkadaşım Miray'la beraber. Buradan Yerevan hakkında görseller üretip nacizane fotoğraf makinemizle görseller üretmek için geldik. Sözü ben Miray'a bırakayım.
Hı hı. Adım Miray, soyadım Özturan. İstanbul'dan geliyorum. Küçük bir fotoğraf grubumuz var. İsmi Kara Fotoğraf. Ermenistan'a Türkiye ve Ermenistan arasındaki ön yargıları yıkmak, hani tanımadığımız insanları görmek, basmadığımız topraklara basmak için geldim. Bu projeye başvurduk. Böyle bir fotoğraf projesi hazırladık.
Çok güzel mimarileri var kilisenin ve şehirde hani basit bir şehir, yani kaybolmuyorsun.
Evet.
Ya Miray'la doğru düzgün hiçbir hani iletişim yolumuz olmasa bile birbirimize ayrılıyoruz arada. Sonra bir şekilde yine buluşabiliyoruz, hani kaybolmuyoruz.
Yerevan'da her şey Republic Square'e çıkıyor. Cumhuriyet Meydanı'na çıkıyor. Bu yüzden şanslıyız. Ararat'a bakan bir tepeye gideceğiz. Khor Virap ismi. Onun dışında daha gezmeyi planlıyoruz. Daha yapacak çok şeyimiz var. 4 gündür Ermenistan'dayız.
Yarılamışız ya.
Gezeceğimiz yerler henüz daha bitmedi. Hani 4 günde, 5 günde bitirilecek bir şehir değil.
Ya şu an ben Ankara'dan daha iyi biliyor olabilirim burayı.
Ermenistan'ı epey öğrendik. <laughs> Bizim buraya gelmemizi sağlayan Hrant Dink Vakfı'ydı. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Evet, burada teşekkürler.
Benim ilk yurt dışı seyahatim ki Ecem'in de öyle.
Evet.
İlk pasaportumuza ilk vize, hani Ermenistan vizesi basıldı. Mesela güzeldi. Yani
Sınırları aşıyoruz.
sınırları aşıyoruz.